Pide çıkarmış.
Ne?
Doktor sana ne dedi?
Ne dedi, eline bir şey alma dedi.
Niye?
Alma dedi. Benim
Çalışmayayım diye mi öyle diyorsun?
ameliyat edersem kalkamam dedi. Eline bir şey alma dedi. Belin kırık dedi.
Allah Allah.
Hı.
E bana yatmak işine geliyor hele. Onun için doktor bana bir şey alma dedi diyorsun.
Ha.
Çalıştırmasınlar diye öyle söylüyorsun.
Ben de doktorum zaten.
Biliyorum. Senin doktor sana ne diyordu?
Ne diyordu?
Güreşelim mi diyordu?
Ha.
Gittik yine.
Güreştik.
Nerede güreştin?
Güleşmedi valla.
Orada iyileştik. Köy meydanına geldik.
Orada güleşelim dedi.
Buraya mı gelecek seninle güreşmeye?
Buraya gelecek güreşmeye.
Ha, güreş yapma.
Bar- parmak güreşi yaptı, ben onu yıktım.
Parmak güreşi olmaz. Bilek güreşi.
O, burada köy meydanında güreştik.
Bir doktoru güreşte yenersen ayda.
Yenerim. Doktor moktor mu çağırın lan? Ben kendim de doktorum.
Hem güreşçisin hem doktorsun değil mi?
Tabii.
İyi bakalım. Doktora bir söyleyeceğim bir şey var mı? Bak seni izleyecek doktor.
Hmm.
Dursun kızım oğlum oğlum.
Doktora bir şey söyleyecek mi? Bak videoya çekeceğim, izleyecek doktor.
Selam söyle.
Çeksin ya belki.
Ne diyeyim?
Çok selamım var diye.
Hadi çok yaşa.
Sen söyle.
Selamım var.
Kime?
Doktora.
Hangi doktora?
O doktora.
O doktor kim?
Benim doktorum var.
Seviyor mu onu?
Ha.
Tamam, selam söyleyeceğim ona, atacağım onu. Hadi görüşürüz.
Hadi.